Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son yaptığım alışverişi göstermek istiyorum. Birini Amazon'dan, birini Gardrops'tan yaptım. Bir de Efesus'tan gelen yeni bir kitap var. Onu göstermek istiyorum. Aslında onun için çok heyecanlıyım çünkü çok tatlı bir içeriği var. Şimdi başlayalım. Bu kargo poşetleri çok güzel kokmuyor mu ya? İçi <laughs> pudralı pudralı kokuyor. Şimdi bunu kesmeden acaba nasıl açabilirim? Yani bıçakla. Evet. İlk kargom operatöre bağlanıyorsunuz. Efesus'un yenilerinden ve benim yazarla tanışma kitabım olacak. Okuyan çok seviyor. O yüzden çok merak ediyorum. Ve bu kutunun içerisinde de çok tatlı şeyler var. Şimdi onların hepsini size göstereceğim. Ya. İşte bak. Kirazlı rozet. Bez çantama rozet takmayı çok seviyorum. Bu da orada yerini alacak. Şöyle bir not defteri var. Üzerinde alıntı olan. İçinde de kediler var her sayfasında. İlk sayfası böyle. Diğer sayfalarda da böyle minnak kediler var. Kedilere karşı zaafım var. <laughs> Hiç belli etmedim çünkü. Şöyle karakter kartları var. Ceyhun Çapkın. Ay bu çok parlıyor galiba. Serçe Sevinç. Ve Sercey. Bakayım, poster de olması lazım galiba. Bir tane de posterimiz var. Şöyle bir posterimiz var. Katlayayım da. Ya stickerlar var. Çok tatlılar. Tam böyle bilgisayara ve telefon kılıfına yapıştırmalık. Hemen telefon kılıfına yapıştıracağım. Allah'ım şu bizim kedi ya. Bizim bahçeye çok fazla kedi geliyor. Onlardan biri kesinlikle bu. <laughs> Dünya yansı umurunda değil. Böyle geçer kenardan izler. Çok güzeller. <clears throat> Ve son olarak artık kitabı göstereyim yani. Her şeyi gösterdim, kitabı göstermedim. O kadar tatlı ki hem rengi hem şömizi dış cildi yani hem iç cildi. İç cildi gördüğüm en güzel tasarımlardan biri. Bakar mısınız? Şahane. Arkasında bir şey yokmuş.
Büyük ihtimalle bu akşam başlarım. Ah, bir de şey var. Ayracımız var. Şöyle. Efes'in ayraçlarını çok seviyorum. Arkasında mutlaka bir tane alıntı oluyor ve kitabı anlatan bir resim oluyor üzerinde. Çok tatlı. Ben buna bu akşam başlarım. Zaten hemen de yorumumu girerim. Şöyle bırakayım. Şimdi size Gardrops'ta ne yaşadığımı anlatayım. Oradan iki kitaplık bir seri aldım. Baskısı yok. O yüzden mecburen ikinci el almam gerekiyordu. <laughs> Salak gibi. Baskısı varken almadım. Gittim sonra ikinci el aldım. Satıcıya sordum. İki tane satıcı vardı. Biri 20 liraya satıyordu kitabı. Biri 30 liraya satıyordu. Ben de dedim hadi 20 liralık olana yazdım. Cevap vermeyince diğeri hemen geri dönüş yaptı. Ona dedim ayrıntılı fotoğraf atar mısınız? Nasıl bir ayrıntılı fotoğraf dedi. Dedim hani iç cildini falan atar mısınız? Attı, tamam temiz, hiçbir şey yok. Dedim hani ve şey dedi kitaplarım sıfırdan farksız dedi. Hiçbir hasar yok içinde, sıfır gibi kitaplar dedi. Tamam dedim. Hani zaten ikinci el alırken çok da irdelemiyorum. Yine de ama hani bana sıfır gibi dendiyse öyle bulmayı beklerim. Sonra kitap bana geldi. Ben alışverişlerimi kuzenimin evine söylüyorum. Bizim buraya her kargo gelmediği için. Ben de gidip daha kuzenimden almamıştım. Yani akşam gidip alacaktım. Akşamüstü müydü neydi? Aynen. Bana işte onaylamamışsınız kitaplar geldi falan diye bir mesaj atmış satıcı. Ben de dedim hani zaten onu gördüm, hiçbir şey yazmadan girdim onayladım. Daha kitaplar elime gelmeden onayladım. Tamam dedim onayladım, hani ne demek onaylamadınız, şimdi onayladım. Şimdi onaylamışsınız işte zaten parayı geç yatırıyorlar falan filan, böyle bana afra tafra yapmaya başladı. Dedim üslubunuza dikkat edin. Sonra ben akşam gittim kitapları aldım. Ve kitabın içine böyle ilk sayfasına bir şey yazılmış, silinmiş gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle tarih yazıyor. Alıntı olan cümlelerin başı ve sonu tükenmez kalemle çizilmiş, işaretlenmiş. Ben de dedim bu kitapların içinde yazı var, yazdım yani. <clears throat> Ondan sonra geri dönüş yaptım. Dedim kitapların içinde yazı var. Siz bana sıfır demiştiniz. Ya işte öyle ben bilmiyordum da bakmadım da falan da filan da. Sonra dedim hadi uğraşmadım. De bana şey dedi. Siz alıngansınız. Ben dedim üslubunuza dikkat edin. Dedi benim üslubumda bir şey yok, siz alıngansınız. <laughs> Dedim tamam hadi güle güle. <laughs> Neyse sonuç olarak Kurucunun Kızını ve Devrimin Kızını aldım. Bunların distopyası hafif, romantik kısmı daha yoğun olduğu için aldım. Çünkü artık distopya, öyle ağır distopyalar okuyamıyorum. Yani eskiden de 1984 84 konuşamadım. 1984'leri falan üniversitedeyken okumuştum. O zaman kafam kaldırıyordu. Ama şu an hem dünya, özellikle Türkiye distopya içinde yaşadığı gibi olduğu için çok fazla ağır distopyaya sahip kitaplar okuyamıyorum. Ben de romantizmin köpeği olduğum için içinde çok fazla romantik ögeler olan böyle distopya aldım. Valla okuyanlar beğeniyor. Bakalım inşallah ben de beğenirim. Şimdi Amazon kargoma geçebiliriz. Bıçağım.
Dikine kitap şeyi açıyorum, kargosu açıyorum ya. Sonra vay efendim kendini kestin. Kesersin tabii, düzgün tut. Gördüğünüz gibi ben kendimle bile kavga ediyorum. <laughs> O yüzden benim agresifliğimi kişisel algılamayın. Be. Şimdi ilk kitabım Kupa Altılısı. Ya bu kitabı o kadar çok böyle yani ilk noktada da kitap sepetinde de BKM'de de sepetime ekleyip ekleyip çıkardım ki yani o zamanlar ne kadardı ya? 10 lira falan da herhalde. Bayağı düşüktü fiyatı. O zaman almadım. Hep böyle ekledim çıkardım. Çünkü seri kitap sanırım. Aynen seri olması lazım ve ilk kitabı basılmış sadece. Sonra dedim hadi devamını bir şekilde okursun. Bu gaz da bana şeyden geliyor. Geçenlerde ben The Sweetest Oblivion okudum. Ama yani ağlıyorum böyle anlamaya çalışırken. 3-4 günde falan okudum Play kitaplardan. Orada cümle bazında çeviri yapabiliyorsunuz. Tabii hani anlam düşüklüğü oluyor. Bazı kelimeleri cümlenin içinde çok değişik şekilde çevirebiliyor. Öyle olduğu yerlerde hani orijinalini okudum. Baktım orijinalini <laughs> anlıyorum. İngilizcesini hani daha şey anlıyorum. O zaman çevirisini okumadım o kısmını falan. Öyle böyle yani kör topal bir şekilde ben o kitabı okudum ve şahaneydi. Umarım bir mafya kitabı zaten. Artı 18. Umarım bir yayın evi alır, çevirir. 3 kitaplık bir seri. İlk kitabına bayıldık biz, birkaç kişi okuduk. Ve ikinci kitabına insanlar ölmüş bitmiş. O kadar sevmişler. O yüzden lütfen bir yayın evi alsın. Kurban olduğum ya. Vallahi böyle kitaplara hasretiz. Böyle kitaplar dedim de mafya kitabı. <laughs> Neyse, zevkler ve renkler diyorum. İkinci kitabımı Amazon'dan aldım. Bana 3 şey söyle. Ben böyle arada ponçik kitapları okumayı çok seviyorum, gençlik kitapları. Çünkü hani yaşı küçük arkadaşlarıma da önerebileceğim bir şeyler olması lazım. Yani okuduğum çoğu şeyde yetişkin içerik olduğu zaman haliyle öneremiyorum. Bu kitabı da bana Damla, Instagram'da bir kitap bir Damla canım arkadaşım önermişti. Bunu da yani 50 kere falan ekledim diğer sitelerde, sepetime çıkardım falan. Sonra baktım bir hikayesinde paylaşmış Amazon'da indirim var diye ve bu kitap da vardı içinde. Zaten o yüzden girdim hemen Amazon'dan 5 dakika içinde alışveriş yaptım. Hemen indirimde olanları, merak ettiklerimi aldım. Amazon'dan aldığım bir diğer kitabım da Gece Yarısı Kütüphanesi. Okuyan arkadaşlarım bunu da çok sevdi. <laughs> Zaten arkadaşlarımın sevmelerine göre yaptım bu alışverişi diyebilirim yani. Aynen.
Hatta bir tanesi şey yazmış yorumunda. Cici kitaplık olması lazım. Minel. Hayata bakış açımı değiştirdi yazmış. O yüzden çok merak ediyorum. Bu yayın evinden de okuyacağım ilk kitap olacak Domingo yayın evinden. Nora ismindeki ana karakterimiz hayatı çok kötü bir haldeyken bir kütüphane buluyor ve burada sanırım zaman değişmiyor. Zaman orada sabit kalıyor ve okuduğu her kitap farklı bir karar verseydi hayatı nasıl olacaktı şeklinde ilerliyor kitaplar. İşte farklı bir eş seçseydi ne olurdu, işte farklı bir işe girseydi ne olurdu falan. Yani bütün olasılıkları hayatındaki okuyor diye hatırlıyorum okuduğum yorumlarda. Bakıyorum. Evet. O yüzden çok merak ediyorum. Yine bir arkadaş tavsiyesiyle aldığım Şiirimin Her Kelimesi. Bu da mental sağlıkla alakalı bir kitap. Yani ben normalde böyle kitaplar çok fazla okumam ama bu ara o kadar fazla fantastik, romantik, işte tarihi aşk sürekli böyle okuduğumu fark ettim. O yüzden biraz daha hani bu türlerin dışında okumaya karar verdim. Bunu da hem Derya hem Damla çok sevmişti. Hatta yani <laughs> sitem ediyorlar. Neden bu kitap daha fazla okunmuyor? Niye daha fazla insan bu <laughs> kitabı bilmiyor diye. Ben de kayıtsız kalamadım ve zaten indirime de girmişti. 23 liraya falan aldım. Nerede bunun faturası falan yok mu? Vallahi yok. Amazon'da fatura olmuyor muydu ya? Herhalde olmuyordu. Ama 23 liraya falan aldım diye hatırlıyorum. Bunu da çok merak ediyorum. Ve son kitabım Julia Quinn'in Yaşanacaksa Yaşanacak. Bu 3 kitaplık bir seri galiba. Bende de ilk kitabı Şahane Bir Kadının Gizli Günlüğü olması lazım. Evet, ben onu 5 lira diye almıştım zamanında eski tip baskılardan zaten. Sonra da yine indirimde diye galiba neyi aldım ya? Nerede o? Daha yeni okudum kitabın adını nasıl hatırlamam? Aşkın 10 Kanunu muydu? Aşkın 10 Kanunu olması lazım. O da bu seriye dahil ve Yaşanacaksa Yaşanacak. İlk önce ben birinci kitabı okumuştum. Sonra üçüncü kitabı. Bu da ikinci <laughs> kitabı merak ettiğim için bu kitabı da aldım. Zaten tarihi aşkın köpeği olduğum için. Ben romantik verin bana. Gerisini bırakın yani. O yüzden bunu da alayım dedim. Fiyatı uygun da herhalde. Bilmiyorum. Diğer sitelerden uygunmuş ki almışım yani. Şimdi faturada çıkmayınca içinde tam emin olamıyorum. Bakarım. Evet. Kitaplığıma son eklenen kitaplarım böyleydi. Aralarında sevdiğiniz ya da merak ettiğiniz, okumak istediğiniz, sevmediğiniz, bir şeyler hissettiğiniz herhangi bir kitap varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Bu arada ben artık şuna karar verdim. Kitaplığımda bir daha okumayacağımı düşündüğüm ya da sevmediğim kitapların hepsini hediye etmeyi düşünüyorum. Instagram'dan hani bir post olarak paylaşırım büyük ihtimalle. YouTube kanalıma da abone olma şartını koyarım diye düşünüyorum. Hem YouTube çekilişi hem Instagram çekilişi gibi olsun. Bunları artık hani ara ara böyle aralıklarla arkadaşlarıma hediye etmeyi düşünüyorum. Yani şu an bunların arasında Ateşin Peşinde bile olabilir.
Gerçekten hiç sevmediğim bir kitaptı. Hatta burada mı? Geekerella mesela. Onu da sevmedim. Onları büyük ihtimalle hediye çeklerimin arasına koyacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve lütfen abone olmayı da unutmayın kanalıma. Hoşça kalın.